Konu hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Sırrı Bektaş. Hoş geldiniz sevgili hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler sevgili Fundacığım. İyiyiz. Sizler de iyisiniz umarım.
Biz deyiz Allah'a şükür, teşekkür ederiz. İki çocuğumuzu da böyle güler yüzünüzle, güven veren gülüşünüzle büyüttüm. Şükürler olsun. İkisi de üniversiteye gidiyorlar ama gene de size danışmadan edemiyoruz. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Hep var olun inşallah.
Onların başarılarından ben de gurur duyuyorum. Çok iyi gidiyorlar inşallah.
<laughs> Çok teşekkürler. Sağ olun. Ee, önce Vatan Gazetemizde, Papatya Dergimizde, Vatan T V'de, diğer programlarda hep beraber olduk. İzleyicilerimize bilgilerinizi aktardınız. Siz zaten birçok televizyon kanalında da program yapıyorsunuz. Kitaplarınız var, yayınlarınız var. Bebeğimin ilk bilim günü çok güzel zaten, başucu kitabı. Ona da değinmeden edemeyeceğim. Ee, ve sizinle burada yayınlarımıza da devam ediyoruz. Çok da faydalı olduğuna inanıyorum insanlar için. Ee, herkes sizi severek izliyor. Hocam en son kovid on dokuz varyantında omikrona doğru gittik. Şimdi çok aşırı derecede salgın. Özellikle de çocuklarımızı çok etkiliyor. E, bu arada grip de yayılmaya başladı. Domuz gribi de var diye duyuyoruz. Bunlar birbirine karışıyor. Etkileri nasıl? Bazıları omikron olduğunu hiç anlamıyor. Belirtisiz bir şekilde gidiyor. Bunları nasıl şey yapalım? Bir kafalarda bir oturtalım, sizden bilgi alalım hocam.
Ee, o kadar güzel giriş yaptın ki sevgili Funda, çok teşekkür ediyorum nazik iltifatların içinde. Ee, ben işte elimden geldiğince çocuk sağlığı ve hastalıkları konusunda sadece Türkiye değil dünyanın birçok yerlerine de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum gerçekten. Ee, çocuklar bizim için çok önemli. Çok güzel giriş yaptınız gerçekten. Ee, hem e, Covid enfeksiyonları hem de grip enfeksiyonları, ayrıca birçok diğer gripler de var. Yani ishalle giden rotavirüs enfeksiyonları var. Norovirüs diye bir enfeksiyon var. Bu daha halsizlik, bitkinlikle gidebiliyor. Respiratuar sinsityal virüs diyor, R S V diye bir virüs var. O da çok sık görülüyor. Uçuk virüsleri, zona virüsleri çok fazla görülüyor. Hakikaten bu yıl kadar meslek hayatımda bu yıl kadar e, riskli bir yıl yaşamadım ben gerçekten. Geçen yıla göre daha da fazla, vakalar da fazla ve şey grip de artış içinde. Halbuki insanlar dikkat ettiği halde gene de sık görülüyor. Bunu da açıklamak tabii, e, açıklama sebebi de kapalı ortamlarda oluyoruz sevgili Funda.
Neden?
Bu kapalı ortamlarda hani ne kadar da gayret edilse maskeye, mesafeye, el temizliğine e, riayet edilmiyor. Çocuklar bir de senin çok güzel giriş yaptığın gibi çocuklarımız bilhassa da oyuncaklarla oynuyor, oraya buraya ellerini sürüyorlar, işte burun akıntıları, öksürükleri daha yoğun oluyor. Dolayısıyla etrafı da bulaştırabiliyorlar. Dolayısıyla okullarda kreşlerde çok yoğun e, enfeksiyonlar görüyoruz. Bu bahsettiğim enfeksiyonların hepsini görüyoruz.
Evet. Hocam birbirine de karıştırabiliyor aileler, telaşlanıyor. Hani grip mi oldu, omikron mu oldu, nasıl ayırt edilebilir?
Çok güzel bir soru. Gerçekten birbirine o kadar benzer ki hepsinde de ateş vardır. Ondan sonra öksürük vardır, burun akıntısı vardır, halsizlik vardır, bitkinlik, karın ağrısı, ishal, bulantı, kusma. Bu bahsettiklerim hepsi öbüründe de oluyor.
Ay.
Aynı şekilde bulgular görülüyor. Hakikaten ayırmak çok zor. Eğer aile içerisinde Covid vakaları varsa veya okulda Covid vakaları varsa, E, ikisi bir arada da olabiliyor. Hem Covid hem e, de grip enfeksiyonları. Bunlara dikkatli soruyoruz. E, bunları yakalayabilirsek ayrımını yapabiliyoruz. Yoksa tereddüt ettiğimiz durumlarda hem e, influenza yani grip için testler yapıyoruz. Hani domuz gribi diye geçiyor daha çok biliyorsunuz A tipindeki H bir N bir dediğimizde orada test yapıyoruz.
Evet.
İşte negatifse e, yok diyoruz, pozitifse var diyoruz. Covid içinde P C R dediğimiz P C R testini yaparak onun da varlığını gösteriyoruz. Yalnız bu testleri çok iyi yapmak lazım. Hani burun sürüntüsünü ve boğaz sürüntüsünü çok iyi almak lazım.
Evet.
Çoğunlukla iyi alınamıyor. Negatif çıkınca rahatlayabiliyor aile. Oysa ki yüzde yüz de olmayabilir. yüzde otuzla kırk arasında hani belki hastalık var ama çok yüzeyelden alınırsa, eğer virüsün olduğu yere do- dokunulamazsa bu negatif söyleniyor. Yani bu yüzde otuz bayağı da yüksek bir rakam Fundacığım. O bakımdan e, önemli görüyorum. Yani test yapılsa pozitiflik tamam ama negatif çıktı demek olmadığı anlamına gelmiyor.
Maalesef duyuyoruz hocam böyle vakaları. Demek ki iyi alınmadığı için öyle çıkıyor.
Evet, evet, aynen öyle.
Evet.
Yoksa yüzde doksan dokuz hassas bir test. Eğer iyi alınırsa e, pozitif verir. Ama çalışmalarda bakıyoruz ki yani almış olmak için alanlar çok fazla maalesef. İyi alınması çok önemli.
Doğru.
Onu da çocuklar tepki gösteriyor falan, hani şey alan kişi de hani kıyamıyor belki çocuklara. Çok derinliğini almak lazım burundan girdikten sonra. Zaten yumuşak bir şey, yani dönebiliyor rahatlıkla ve iyi sürüntüyü döndürerek almak lazım. Boğaz içinde hep bademcik ve yutak bölgesinin etrafında böyle hastayı örtecek derecede almak lazım. Bunları tabii yapmak zor olduğu için hani pozitif çıkanları görüyoruz ama negatif demek her şey yolunda demek olmuyor yani.
Hocam, evet. Bir ara tükürük testiyle de yapılabiliyor denmişti ama ilerledi mi o acaba?
Var, çalışılıyor ama çok güvenilir değil. Bir de saniyelerle hani evde kitlerle yapılan, onlarda da hassasiyet yüksek değil ama pozitif çıkarsa en azından ha bu, buymuş diyebiliyorsunuz. O şekilde de yapılan testler var.
Evet.
Biraz daha geliştirilmesi lazım herhalde. Biraz daha kolay neler yapılabilir ona göre takip edilerek anlaşılacak.
İnşallah. Hocam peki omikronla e, grip, influenza aynı anda olabiliyor mu? Olamaz falan deniyordu ama.
Evet, o doğru. Bir virüs diğerini pek içine almıyor ama çalışmalar var. Az da olsa ikisi bir arada olabiliyor sevgili Funda. Şurada doktor olarak biz tabii rahat oluyoruz. Çocuklara e, ilaç kullanmadığımız için ne grip ne de e, omikronda hani ikisini birden aileye bilgi veriyor.
Evet.
Bunun ikisi de olabilir ama önemli kısmımız hani grip için kullanılan bir ilaç var. O ilacı biraz uygun kullanılmıyor. Onu zannediliyor ki onu alınca hastalığı tedavi ediyor. Virüsü ortadan kaldırıyor zannediyor o grip ilacı. Öyle değil. Hastalığın birinci, ikinci gününde yapılırsa belirtileri biraz azaltabiliyor. Yoksa tedavi edici maalesef bir şey yok. Aynı şey için de henüz yok. Yani bir e, o, omikron için bir ilaç bulunduğu söyleniyor. Hani Amerika'da Pfizer firması ve bir başka firmanın daha. Onlar etki ama daha sayılar çok düşük. Etkin mi değil mi? Hani e, çaresiz, hani hakikaten tam etkin bir ilaç geliştirilemedi maalesef.
Evet.
O bakımdan e, koruyucu tedbirler daha önemli. E, özellikle hani maskeye, mesafeye ve aşılara koruyucu yöntemler.
Evet, bağışıklık sistemimizi belki hocam daha yükseltmemiz lazım.
Evet.
Yani bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek. Mesela neler tavsiye edersiniz bunu?
Doğru. E, Benim en çok önerdiğim e, sevgili Funda iyi beslenmesi, meyveden, sebzeden, e, taze gıdalardan, e, temiz havadan, ondan sonra bolca sıvıyı almaktan. Bunları almak yeterli oluyor. Bazen D veya C vitaminleri veya eser elementler veren meslektaşlarımız var. Ben beslenmeyi ön plana tutuyorum. Bazı ailelerde vitamin istiyor. Onlara tabii ki uygulayabilirler. D vitamini, C vitamini veya bu probiyotikler, propolis grubu ilaçlar, bağışıklık güçlendirici birçok ilaçlar var. Kullanılan var. Ama fiyatları çok arttı maalesef. Çok yüksek fiyatlarla şey oluyor. Ben bunların yerine şahsen kişisel olarak sadece doğal beslenmeyi, e, sebzeden meyveden yeterince faydalanmayı öneriyorum. Örneğin bu yıl çok iyi bol miktarda meyve, sebze var yani gerçekten her yerde. E, tabii fiyatlar pahalı, bunu anlayışlı karşılıyorum ama uygun fiyata da bulunabiliyor. Yani bugün ben tesadüf e, alışverişte bulundum, nasıl gidiyor etraf falan diye baktığımda çok bolluk gördüm meyve ve sebze yönünden. Fiyatlar yani biraz kontrol, yani uygun fiyatları taze bir şekilde almak mümkün yani. Gene buna rağmen pahalı tabii her şey ama e, vitamin almaktan veya eczaneden ilaç almaktan daha ekonomik yani e, doğal beslenmeyi daha uygun görüyorum.
Hem de daha sağlıklı, taze sebze, meyve yemek, ilaç almaktan diyorsun.
Tabii, doğru, doğru,
Yani şu anda hepsi üst üste tabii. Hem e, salgın hastalık hem ekonomik krizler insanın psikolojisini birazcık yoruyor.
doğru,
Psikolojimizin e, sağlam olması, enerjimiz yüksek olması bağışıklık sistemimizi de direkt etkiliyor. Uykumuzu düzenli almamız, stresten uzak durmamız.
doğru.
Bunlar için neler yapmalı sizce daha böyle pozitif olmak için?
Evet, şimdi benim çok önerdiğim sevgili Funda, e, beslenmenin dışında iyi uyku çok önemli.
Stresten uzak durabilmek, hani çocuklarımızı hani çok hani aşırı ders programlarıyla, aşırı yüklerle hani sokmamak, denge içinde derslerini, eğitimini almak, e, hareketini yaptırmak ev içindeyse veya dışarıdaysa temiz havaya çıkıp hava soğuk olmasında bir sorun olmaz, soğuk havadan hasta olunmaz. Bolca dışarıda temiz havadan yararlanmak çok önemli olabilir. E, ev içinde egzersizler yeterli olabilir. Bolca su içmek önemli. Her çeşit sulu gıda da alabilir. Bizim hani çeşitli bitkilerden yapılmış çaylarımız var. Bunlar kullanılabilir. E, proteinli gıdalardan zengin beslenilebilir. Et, süt, yoğurt, yumurta, patates, ekonomik durumuna göre alabileceği ama öyle egzotik, pahalı şeyleri almaya gerek yok. E, bunları çok yeterli görürüm ben. Zaten de sevinecek bir haber hakikaten sen de söyledin gerçekten konuşmamız sırasında program öncesinde de. E, bu omikron hakikaten hafif seyrediyor ama garanti değil tabii, eğer aşılanmazsa insanlar e, problem olabilir. Hani onun için aşılara dikkat etmek lazım. En az iki aşı, hatta üçüncü rapel dediğimiz güçlendirme aşısında yapılabilse e, bütün insanlara çok çok iyi olur. Türkiye bu aşı bakımından başarılı ülkelerden e, yapılıyor aşılar. Hani güzel, dengeli de gidiyor. İnsanlar Avrupa ülkelerine göre, Amerika'ya göre biraz daha ben bilinçli görüyorum. Hani aşıya önem veriyor. Vermeyen maalesef etki altında kalanlar var. Yani gereksiz korkutan meslektaşlarımız var. Aşılar için hani e, tehlikeli, işte kısırlık yapar, bilmem genetik yapımızı bozar, işte bizi bir kafa beynimizi bozar falan. Hani ipe sapa gelmez şeyler söylüyorlar. Böyle ne bir yayın var ne bir şey var ama insanoğlu bunları okuyunca, görünce acaba gerçekten ufak da olsa bir pay var mı diye aşıdan kaçınıyorlar. Özellikle genç yaştakiler nasıl olsa bizde hafif seyrediyor diye bunu göz önüne almıyorlar. Halbuki büyüklere de taşıyabilirler. Evde büyükleri, babaları, anneleri, dedeleri, nineleri vesaire. Onları risk altına sokuyorlar. Bir de kendilerine uzun vadede ne yaptığını bilemiyoruz. Bunu sen gene değinmiştin. Uzun vadede ne olacak Covid diye anla, sormuştun bana hakikaten. Bu uzun vadeyi de bilemiyoruz tabii. Yani onun için en iyisi hiç geçirmemek, yani aşıyla yapıp aşının e, uzun vadede hiçbir yan etkisi yok.
Tabii, tabii.
Kısa vadede de biraz ağrı, bir kızarıklık, şişlik, koltuk altında biraz e, beze yapabilir ama bunlar önemli şeyler değil. O da bir iki gün içinde düzelir, ilaca bile gerek olmadan.
Evet. Turkovac aşısı da çıktı hocam. Onun için ne düşünüyorsunuz?
Ee, orada çalışmalar tabii e, yeteri kadar elimizde yok. Anlatılan bilgiye de güvenmek lazım.
Yeni.
E, bu, bu geliştiren kişiler gene Türkiye adına tabii takdir edilecek bir şey. Ama e, gerçekten ne dereceye koruyor? Anlattıklarına güvenerek hani onların da çalışmaları değerlendirdiklerini söylüyorlar. Ama uluslararası bir yayın görmek isteriz. O da iyi olur aşının koruması. Ama mantık açısından, çünkü mekanizmasını biliyoruz, koruyucu olduğuna ben inanıyorum. Ama e, bilimsel olarak görürsek daha da emin olur.
Evet.
E, yan etkisi yok. Yani yaptırmak isteyen Turkovac'ı rahatlıkla yaptırabilir. E, anlattıkları şekilde yüzde yüze yakın oranda koruyor diyorlar. E, bu e, yapan e, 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 Erciyes Üniversite Kayseri'de geliştiren grubun söylediklerine. E, bir, bu şekilde uygunsa yapılmasına sakınca yok. Ama şu bilinen en iyi gerçek, bu e, bizim Türk e, Şahin grubunun e, geliştirdiği Pfizer BioNTech aşısı şu anda en yüksek koruyan ve en e, emniyetli aşı olarak görünüyor. Çünkü bilimsel çalışmalar var ellerinde. O, bu Covid enfeksiyonlarda özellikle Omikron'da da koruyucu olduğu kesin gösteriliyor. E, hani çalışmalarda bunu destekliyor ama hiçbir aşı yüzde yüz korumaz. Yani yüzde yüz lafını e, uygun görmüyorum.
Tabii.
Ama yüzde elliden yukarı korudu mu tabii sevindirici, yani hiç korumamaktan daha iyi. Aşıdan bu nedenle çekinmemek lazım. Ee, bana bazı aileler hani aşısız olup bilgi döndüklerinde benim tanıdıklarım, büyüttüklerim, ben onlara hiçbir şey önermiyorum. Ee, hani aşıyı yaptırmayan gidene gitsinler diyorum. Hani kim aşıyı reddettiyse onunla konuşsunlar. Çünkü sorumluluk al- alamayız biz. Hani aşıyı yaptırmayıp bize danıştığında yardımcı olamıyorum ben maalesef. O aşı önemli çünkü. Ee, çok cevap, e, mektup alıyorum yani, diyorlar işte çocuğumuz aşısızdı.
Tabii.
Hani büyükler, büyük çocuklar için söylüyorum, on iki yaşın üstünde.
Tabii.
Hastalandı diyor. E, aşı e, bunu işte Covid mi yaptı, ne yaptı? Vallahi aşıyı reddettiren hani doktorunuzla konuşursanız daha iyi olur. Çünkü hangi mekanizmadan reddetti, çocuğun durumu neydi, görüp değerlendirin. Ben yüzde yüzüne öneriyorum aşıyı. Yani artık önümüzdeki günlerde hatta beş yaşından itibaren gelirse beş yaşından itibaren de hemen yapılsın diye bütün çocuklara hiçbir şey yok yani, yapılmasın diye bir olay yok hiçbir çocukta yani. E, kilosu düşük, bilmem şu anda burnu aktı, öksürdü, ishali vardı, aşı yaptım. Hiçbir sa- sakıncası olan aşı değil. Çocuklarda doz biraz daha azaltılmıştır. Azaltılmış doz, dozla e, aşı yapılıyor yani, o kadar. Hı?
Hocam zaten şu anda okullardan çocuklar hasta olup daha çok aileye getiriyor. Görünen tablo o şekilde.
Doğru. Çok dikkatli bir gözlem dediğin doğru Fundacığım. E, çok görüyor. Ben bunları çok görüyorum. Aile içi e, hem her gün onlarca telefon alıyoruz. Yani işte birinde başladı mı çocuk okuldan getirdi. Etrafındakilerini enfekte etti. Çok görüyoruz. Ama eğer okulda dikkat edilirse ve aşı yapılırsa, hani aşı yapılan zaten bir risk olma olasılığı düşük yani. Ama gene temkinli olacak tabii. Gene maskesine, hani mesafesine, el temizliğine, beslenmesine dikkat ederek takip edilecek. Hı?
İnşallah. Hocam şöyle bir düşünce var bir de, ne diyorsunuz? Omikron biraz daha hafif seyrediyor ya, sanki Covid'in sonu geliyormuş gibi bir algı var. Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ee, ben de o tarafta düşünüyorum. Hani pozitif düşünenlerdenim. İki sebepten dünyadaki yirmiden fazla bu yaşadığımız salgın, biz şanslıyız, bu salgını yaşadık. Yaşamak da insan yaşamında hadi bir macera yani. Hani salgınla karşılaşmak.
Doğru.
Ben hele doktor olarak karşılaştığıma seviniyorum. Yani ne olduğunu görüyorum. Hani derslerde anlatırız işte salgını.
<laughs> Doğru, yaşayıp da bilmek başka. Allah korusun tabii.
Bizzat yaşayınca çok ilginç oldu. Tüm salgınlara da baktığımızda e, sevgili Funda, bunlar altı ay, bir yıl, bazen iki yıl sürenler olmuş. Bizde iki yılı geçti, Aralık'ta başlamıştı. Türkiye'de iki yıl, ben Türkiye'de de iki yılın geçtiğini zannediyorum. Biz Mart'ta söylediler ya bize. Mart'tan önce vardı vakalar.
Biraz daha önce değil mi?
Yani biz meslek hayatımızda görüyorduk. Yani ted- tedbirli oluyorduk gene.
Adı konmuştu.
Vardı vaka. Yani bence de Çin'deki başladığı tarihte bizde de başladı diye kabul etmek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü yaşadığımız vakalar var. Mart bile desek iki yıla yaklaştık yani şeyde.
Evet.
İki yıldan sonra nadiren uzuyor. Bir de virüsler bunlar artık bizim beceriksiz yani yetersiz durumumuzu, virüsler bizden daha akıllı. Çünkü bütün insanlığı öldürmek istemez çünkü onda yaşaması lazım.
Beslenecek tabii.
Yaşaması için dostça yaşamak lazım. Hani ne bize zarar versin, bizden faydalansın. Hani bizim hücrelerimizde gelişsin. Hani bakımını, gelişmesini yapsın. Ama bizi öldürmesin, hasta etmesin. Bu böyle yaşayan var virüsler biliyorsunuz.
Evet.
Koronavirüsleri var iki tane bildiğimiz. Bu üçüncü olacak diye düşünüyorum. Şimdi dostça olmaya başladı gibi sanki, ben vakaları görüyorum. Benim gibi birçok meslektaş da görüyordur. Hepsi böyle belli belirsiz, yani bu biraz burun tıkanıklığı, öksürük. Mesela Amerika'da benim kızım var, var doktor olan, aile üç kişiler. Üçü de pozitif şu anda ama belirtileri yok.
Ay.
Doktor olduğu için hani testlerini yapıyorlar, oradan e, tespit edildi. Telefon alıyorum ben bir, bir onlarca. Hani bazen şüphelendiklerinde ailede yaş oldu ama testini bir yaptırın diyoruz. Bir yapıyoruz, pozitif çıkıyoruz. E, ya da arıyorlar, ailede hepimiz pozitifiz. Bebeğe de geçer mi? Evet, bebeğe de geçer. Diğerlerine de geçer. Anne sütü alsınlar, anne sütünü vermeye devam etsinler. Anne de şey olsa bile hamileler özellikle aşılarını yaptırsınlar. Ondan sonra bebek için faydası var, zararı yok. Bunları ne kadar vurgulasak yeri var e, Fundacığım. E, ben sonu gelme ihtimalini düşünüyorum. Yani, e, mantıklı düşünürsek bu virüs hani dostça yaşamak istediğini gösteriyor gibi geldi ama bunu düşünmeyen meslektaşlar da var. E, hepimiz sadece Deneysel olarak tahmini düşünüyoruz. Yani belki bir başka varyasyonlarda kapar diye.
Evet, evet, evet.
Bir de kişilik yapıları. Ben iyimser yapılı bir insanım herhalde, pozitif yönde düşünüyorum. Bir sürü kötümser düşünenler de başka çeşit düşünüyor. Oysa ki e, geniş spektrumlu, hoşgörüyle karşılamak lazım.
Doğru.
Yaşamın getirdiği şey, kendi hatalarımızı göz önüne almamız lazım. Çevreyi bozduk, hayvanları yok ettik. Bir öcülerini alacaktı doğa bizden, öcünü veya şeyini. Doğada merhamet yoktur biliyorsunuz. Doğa merhametsizdir. Yani doğaya karşı gelirse o daha çok acısını alır yani. O bakımdan depremde de öyle, sel felaketlerinde dere kenarına ev yaparsan doğa öcünü alır veya kötü ev yaparsan e, oradan depremle doğa öcünü alır.
İyi geç.
Sel felaketiyle alır veya toprağın uygunsuz yere şeyini yaparsan doğa onu bırakmaz sana yani onu seni, enfeksiyonlar da öyle. Virüslerin ne olduğunu biliyoruz. Bu hayvanlarda yaşayan bir virüstü. O hayvanı öldürüp yersen sen ondan sonra etinden, sütünden faydalanırken hani çeşitli hayvanlar birbirlerine naklediyorlar virüsleri. Dolayısıyla size de geçiyor ve hastalık oluyor. Onun için doğayla uzlaşı içinde yaşamak, savaşmak değil de uzlaşı içinde yaşamayı ben çok önemsiyorum.
Ama bu virüs Ay çok güzel oldu.
Biraz felsefe oldu galiba. Felsefe yaptınız. <laughs>
<laughs> Siz o kadar genç, e, entelektüel ve kültürlüsünüz ki hem doğaya hem hayvan haklarına hepsine değindiniz. İnsandan yola çıkarak beraber yaşıyoruz. E, dostça geçinmeliyiz, doğru söylüyorsun.
Doğru.
İnşallah haplar falan çıkar, belki biraz daha kolaylaşır, daha grip düzeyine gelir. Ben de pozitif olduğum için sizinle o yüzden çok güzel anlaşıyoruz. Güzel frekansımız oluyor.
Evet, doğru.
Pozitif bakalım, pozitif olsun. Ben de öyle düşünüyorum.
Aynen, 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 aynen.
Çok teşekkür ederim bu güzel bilgilendirici konular için, bilgiler için.
Teşekkür ediyorum. Güzel bir hazırlık yapmışsınız. Ben de teşekkür ediyorum güzel soruların için sevgili Funda. Ee, diğer
Çok teşekkürler. E, gene yayınlarımıza buluşmak üzere o zaman.
YouTube'dan falan da izleyebilirler bazı şeyler, konuşmaları da ona göre takip edin.
Tabii tabii. Aynen. Daha önceki yayınlarımızı da izleyebilirler. Bundan sonra da olacak inşallah. Ee, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun. Sizi çok iyi gördüm. Hep böyle güzel göreyim inşallah. Sağlıklı beraber, sağlıklı günler yayınlar yapmaya devam edelim.
Sağ olun. Evet, çok teşekkür ederim sevgili Funda.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun.